Çok telaşlı bir günmüş. Kadın evin içinde oradan oraya koştururken eşi de bir yandan evin işleriyle uğraşıyormuş. Tabii evde bir de 4,5 yaşlarında bir oğulları varmış ve sürekli yaramazlık yapıyormuş. Anne baba da sürekli çocuğa yaramazlık yapmaması için uyarıyorlarmış. En sonunda babası dayanamamış, çocuğun yaptığı yaramazlıklar nedeniyle onu azarlamış ve köşede ayakta durma cezası vermiş. Çocuk önce cezayı sessizce kabullenmiş ama pek mutlu değilmiş. Birkaç dakika sonra hiç kendinden beklenmeyecek bir cümle kurmuş ve demiş ki ben evden kaçacağım. Anne çok şaşırmış. Çocuğa hayli öfkelenmiş. Öyle mi diye bağırmış. Ama arkasını dönüp gidince çocuğu ona adeta bir melek gibi görünmüş. O kadar küçük, o kadar masum ve o kadar mutsuzmuş ki tabii ki annelik yüreği birden içi sızlamış. Aynı şeyleri küçükken kendisinin de söylediğini, hatta çok yalnız hissettiğini, onu hiç kimsenin sevmediğini, hiç kimsenin onu hatırlamadığını, onunla kimsenin ilgilenmediği zamanları hatırlamış. Aslında arkadaşlar, oğlu bu sözlerle annesine ve babasına çok daha fazla şey anlatmaya çalışıyordu bence. Yani içinden ağlıyordur. Şöyle diyordur bence. Beni görmezden gelmeyin. Lütfen fark edin beni. Ben de önemliyim. Lütfen beni istediğinizi, bana gereksinim duyduğunuzu, beni koşulsuz ve şartsız sevdiğinizi hissettirin bana. Bence çocuk içinden böyle düşünüyordur. Anne bunun üzerine tamam oğlum evden kaçabilirsin diye fısıldamış. Bir yandan elbiselerini, giysilerini toplamaya başlamış. Evet, pijamalar gerekecek, palto derken oğlu anneciğim ne yapıyorsun diye sormuş. Anne cevap vermeden hem hazırlanıyor hem de kendi kendine konuşuyormuş. Rol yapıyor yani sizin anlayacağınız. Ayrıca paltomu ve geceliğimi de almalıyım falan diyormuş. Bütün giysileri bir çantaya yerleştirmiş. Çantayı sokak kapısının önüne koymuş. Tamam oğlum, evden kaçmak istediğinden emin misin diye sormuş. Çocuk en sonunda evet, evet ama anne sen nereye gidiyorsun demiş. Annesi eğer sen evden kaçıyorsan annen de seninle geliyor. Çünkü senin yalnız kalmanı istemem. Seni çok seviyorum oğlum demiş ve konuşurken birbirlerine samimiyetle sarılmışlar. Çocuk neden benimle gelmek istiyorsun diye sorunca annesi çocuğun gözlerinin içine bakmış. Aynen şu sihirli cümleyi kullanmış. Çok sihirli bir cümledir o. Çünkü seni çok seviyorum oğlum.
Sen gidince benim tüm yaşamım değişir. Bu yüzden eğer sen gidersen ben de seninle gelirim demiş. Babam da gelir mi demiş çocuk. Hayır demiş annesi. Babanın kardeşlerinle kalması gerekiyor. Biz burada yokken çalışmak ve onlara bakmak zorunda diye cevap vermiş. Köpeğimiz de bizimle gelebilir mi diye sorunca annesi hayır demiş. Köpeğin de burada kalması gerek. Sonra bir süre düşünmüş çocuk. Düşünmüş. Anneciğim demiş. Biz de burada kalabilir miyiz? Annesi zaten bu cevabı bekliyordu. Evet oğlum kalabiliriz diye cevap vermiş. Birbirlerine tekrar sarılmışlar. Çocuk da annesine anne seni çok seviyorum demiş. Tabii ki anne de çocuğuna. Sonra hadi gel mısır patlatalım. Bana yardım eder misin demiş oğluna. Elbette ederim diye cevap vermiş çocuk. Evet arkadaşlar. İşte o anda kadın anneliğin en güzel yanlarından birinin, çok önemli bakın, anneliğin en güzel yanlarından birinin çocuğa güven duygusu ve benlik kazandırmaya yardımcı olmak olduğunu anlamış. Evet, güven duygusu kazandırmak. Yani kollarında tuttuğu o değerli varlık arkadaşlar, kendisine sarılılmasını isteyen, tıpkı kilden bir çamur parçası gibi düşünün, kendisine şekil veriyoruz ya, aynen o çocuk da kendisine şekil verilmesini isteyen, onu bir yetişkine çevirmeyi arzu eden, bekleyen bir hazine o çocuk. Onu istiyor çocuk. İşte o hazinenin hoyrat ellerde bir canavara dönüşmesine müsaade etmeyelim arkadaşlar. Anne olmak, çocuklarımıza onlara ne kadar çok sevdiğimizi, onların bizim için ne kadar önemli olduğunu hissettirmek ve Allah'ın birer armağanı olduğu fırsatını kaçırmamaktır arkadaşlar. İşte biz o fırsatları kaçırmayalım. İlk 6 yıl altın yıldır. Bunu unutmayalım. Bu süreçte kişilik ve karakter oluşumuna sonsuz önem verelim. Zekasının gelişmesi için birlikte yapma modelini benimseyelim. Şunu asla unutmayalım ki biz nasılsak çocuklarımız da öyle olacak. Onlara ayna olduğumuzu unutmadan, onları suçlayarak, eleştirerek, görmezden gelerek, yok sayarak, sen ne bilirsin diyerek köreltmeyelim. Yol gösterelim, örnek olalım, önlerini açalım. Rabbim çocuklarımızı vatana, millete, devlete, inançlarına, değerlerine ama en çok da ailesine layık evlatlar eylesin inşallah.